Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Kafeye geliyorsunuz, eski sevgilimden barışma var mı diye soruyorsunuz arkadaşlar. Bakalım barışma var mı? Yani aranızda mesafe var, şu anda görüşmüyorsunuz. Yani bir süredir görüşmüyorsunuz, ayrıldınız, barışma var mı diyerek bakacağım arkadaşlar. Kafeye geliyorsunuz, bunu soruyorsunuz canlarım. Hafta sonu benden size hediye olarak gelsin bakalım. Neler olacak hayatınızda. Arkadaşlar bakın, gelirse dengeli gelecek bu aralar. Yani barışmak var mı dediğinizde denge, güneş kartı arkadaşlar bakın, küpe kraliçesi. Yani size adım atmayı düşünüyor. Vermiş kartı, yani vermiş yeni başlangıç bakın. Yeniden size aile olmak için belki ciddi olarak düşünerek geliyor. Arkadaşlar bazı yine izleyen niyetine dediğimde bazılarını evli olmuş olabilir. Belki mahkemesi var arkadaşlar şu anda. Evlenmiş, ayrılmış, belki resmi olarak ayrılmamış biri de olabilir. Bakın bu zaten kararını vermiş. Ama uzun zaman geçmiş diyor. Aranızda bayağı uzun zaman. Sene, bir sene geçmiş olabilir, fazla geçmiş olabilir. Kararını veremeyen bir insan olarak çıkmış. Para kraliçesi arkadaşlar, sizin para kraliçe olarak görüyor. Kupa kralı, yani yanlı yanına birbirinize zaten uyumlu çift olarak görünüyorsunuz. Bakın kılıç prensi, yani kendini sizin yanınızda çocuk gibi hissetmiş bu insan. Adalet kartı, adaletli olarak şu anda pişmanlık yaşadığını görüyorum arkadaşlar. Kova, egizler burcu olabilir. Bakın kalp kırıklıkları olmuş. İkizler burcu, kova, çok yoğun aldım bu kartlar içinden arkadaşlar. Koç burcu, boğa burcu olabilir partneriniz bakın. Beşli vakit 15'i, 25'i, 7. ay arkadaşlar, 7. ay en son barışmanız var canlarım. Benden size hediye olarak gelsin. Kendinize iyi bakın canlar.